Oğlum hayırdır lan? Kafayı mı yedin? Niye telefon öpüyorsun?
Oğlum sevgilimi çok özledim lan.
Sevgilin kim?
Nisan mı? Aşk.
Yaşamdır.
Beraber uyanılan sabahtır.
Geleceğe umutla bakmaktır.
Bir ömrü beraber geçirmektir.
Doğan güneştir.
Mutluluğa giden yoldur.
Geceyi aydınlatan ay ışığıdır.
Aşkın, sevginin ta kendisidir.
Havasın benim için her nefesimde içime dolan.
Kalbimsin tiktakları gibi hayatımı düzenli sürdürmemi sağlayan.
Sevgimsin her sabah başka mutluluğa uyandığım.
Her gece varlığına şükrettiğim sevdiğim kişisin.
Karanlığımın aydınlığısın, can özümsün.
Sen benim bugünüme şükrüm, yarınıma dua edicimsin.
Ekrem seni çok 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 seviyor, iyi ki tanışmışsın.
Sen onun gözlerinin yağmuru.
Onun gözlerinin gölgesi.
Onun gözlerinin öyle bakmasının tek sebebi sensin.
Birbirlerinizi sahiplenin. Mutluluk sizinle olsun.
Onunla bir ömür yaşlanacakmışsın.
Aklını başından almışsın.
Her sabah başını yastığa koyduğunda, her anında ilk duası sensin.
Sen var ya sen.
Vazgeçilmezsin. Güneş kadar sıcak.
Bir kar tanesi kadar berrak.
Yağmur kadar saf ve temiz.
Bir hayat yaşayacağımıza inanıyorum. Çünkü...
Ekilerini çok seviyor.
Merhaba prenses. Bu videoyu açtım, ne diyeceğimi hiç bilmiyorum ama şikayetçi olduğum bir şey var. Herkes soruyor nasıl sevgili oldunuz diye, nasıl bir çıkma teklifi ettin diye. Aslında bundan hiç şikayetçi değildim. Hiç şikayetçi de asla olmam. Çünkü hayatımda ilk defa biri bana hani, an, adeta o teklif verdiği gibi bir şey. Elini bir masaya vurdu. Ya benimsin ya da kara toprağın. Lan sen misin doğulu ben miyim? Hayırdır? Korkmuyor da değilim aslında ama Bu işin bir romantik tarafı olması gerekiyor. İnsanlara anlatılması gereken romantik bir tarafı olması gerekiyor değil mi? Hem böyle tatlı birini böyle hareketler yakışmaz. Bana da böyle köşeye çekilmek yakışmaz. Onun için dedim şöyle tatlı, minnoş, güzel bir teklif vereyim. Ama cevabı belli bir teklif. Sorun değil, o da güzel. Ya bilmiyorum prenses, böyle anlatıyorum. Bu süreç içinde ben çok bekledim biliyorsun. Kaç gün, bir ay geçmiş, daha bu videoyu yeni yapıyorum. Çünkü gerçekten seni tamamen sevdiğimi, böyle hayatımı tamamen sana adayabildiğimi, sınırsız bir şekilde güvenebildiğim zaman bunu yapmak istiyordum. Çünkü o zaman gerçekten bu kalbe ait olacaktın. Onun için şu ana kadar bekledim. Onun için şu ana kadar durdum. Şimdiye kadar onun için seni bu kadar çok sınadım, denedim. Hepsinde çok başarılı oldum. Bilmiyorum, kalbim hayatımda ilk defa birini görmeden sevdi. Ya hayatımda bir defa ben seni görmeden sadece sesine aşık oldum, davranışlarına, karakterine aşık oldum. Şansıma güzel çıktın, o da ayrı mesele tabi. Şanslıyımdır biraz sanırım. Çünkü normal şartlarda hani evet sana çok iyi davranıyorum, seni çok seviyorum. Ama hani böyle bir kızı hak edecek kadar bir şey yaptım mı bilmiyorum. Bu kadar iyi miyim bilmiyorum. Bu kadar temiz miyim bilmiyorum. Hani bilmiyorum ya prenses, ama çok güzel oldu, onu biliyorum. Bildiğim tek şey bu. Sonucu ne olursa olsun bu yolda ben bütün sonuçlara katlanmaya razıyım. Yarın öbür gün canımı çok yaksam bile hiçbir şey seninle yaşamaktan çekinmeyeceğim. İlerisi olur mu olmaz mı o zaten Allah'ın bileceği bir iş. Ben şu an herkes gibi hani evleneceğiz, benimsin falan da öyle bir dünya da yok. Zaten bütün hareketleri de ona göre atıyorum. Ama yine benimsin. Başkasına bakamazsın. O gözler sadece benim için. Okey? Seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bu videoyu da özellikle burada çektim. Bir anlamı olsun diye. Her gece seninle konuştuğum tek yer. Sesinin yankılandığı yatak odam. Bilmiyorum. Garip ama çok güzel. Hiç dokunmadan, hiç sarılmadan, kokusunu bile bilmeden kendini ona adamak bambaşka. Bambaşka prenses. Buradan sana benim olur musun diyeceğim. Hayatım olur musun? Meleğim olur musun? Her şeyim olur musun diyeceğim. Bu bir çıkma teklifi gibi bir şey ama cevabı belli. Onun için biraz tedirgin değilim, korkmuyorum.
Seni çok seviyorum. Hep hayatımda ol. Her düştüğümde beni kaldıran kişi ol. Çünkü ben hep yanında olacağım. Artık bundan sonra sen bir kişi değil, iki kişisin. İnşallah beş kişi olacağız ama. O da ileride. Seni çok seviyorum. Bye bye.